Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Boğa Burcu ile devam ediyoruz sevgili boğalar. yirmi beş otuz bir Mart haftası, Mart'ın son haftası için enerjiler bizi neyi verecek bakalım. Yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Boğa olan arkadaşım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Niyetimize bütün abonelerimiz dahil arkadaşlar. Bu arada benim kedim Pars var biliyorsunuz. Bana küçücükken hediye gelmişti. Ee, aslında çok evde beslemem ama hediye gelince almak zorunda kaldım. Çünkü bedenen rahatsız olan, genetik hastalığı olan bir kedi olduğunu öğrenince e, <clears throat> çok fazla bilgim yoktur kedilere dair. Bunu öğrenince kıyamadığım için aldım ve şu an evladım kadar değerli o da. Onun bir kanalını açtık arkadaşlar. Yorumlarda linkini bırakıyorum. Açıklamalarda linki var. Ee, oradan Pars'ın kanalına abone olursanız beni de memnun edersiniz. Shorts videoları böyle kısa kısa sinemalar şeklinde. Hatta bazen ben kendim göstermiyorum burada ama belki Pars'lı olan videolarımı da paylaşabilirim. Ee, kısa kısa sinemalar, kısa kısa keyif verici shorts videoları şeklinde paylaşacağız orada. Shorts kanalımız olacak. Ee, abone olursanız beni de memnun edersiniz. Ve bu kanalımıza ve o kanalımıza abone olan herkes niyetimize dahildir arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım boğalar. Sevgili boğalar, bakalım haftanın genel enerjisi bize ne verecek dedim. Tutkuyla açtı. Yepyeni bir başlangıç dedi. Aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olmayı unutmayın arkadaşlarım. Bakalım Boğa Burcu bu haftanın enerjisi bize ne veriyor? Şimdi Boğa Burcu'm genel durumuna baktığımda tutku. E, tutkuların alevlenebilir. Tutkuyla yeni bir başlangıç yapabilirsin. Yeni bir başlangıç kararı alabilirsin. Ancak şu an öfkelisin. İnanılmaz derecede öfkelisin. İçin içine sığmıyor. Patlayacak yer arıyorsun ama diyor ki şu an böylesin. Önümüzdeki hafta bu durum şifalanacak. Hatta bu öfkene istinaden duaların var, dileklerin var, isteklerin var. Bak niyaz ediyorsun dedi. Ama bu isteklerine, dualarına istinaden de derin bir nefes alacaksın diyor arkadaşım. Ee, rahatlayacaksın, rahatladığın dönem içerisine giriyorsun ve önümüzdeki hafta içerisinde de bu duaların her neyse yepyeni başlangıçlara gebe olarak verdi. Peki klasik tarotla devam edelim sevgili boğalar. Haydi bakalım. Kılıç altılısı, İmparatoriçe, Kılıç Kralı, Keşiş, Başrahibe ve Kılıç Üçlüsü. Şimdi Boğa burcum, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Uzaklaştığın birisi var. Altılı vade önce, altı gün, altı hafta ya da altı ay önce bir kişiyle bir uzaklaşma yaşamışsın. Ee, şimdi burada bu uzaklaşmanın nedeninin üçüncü kişiden kaynaklı olduğunu söylüyor. Ve burada diyor ki bir takım olaylar, bir takım sırlar meydana çıkacak.
Aslında burada bu sırlar üçüncü kişiyle alakalı olarak verdi. Çünkü e, muhtemelen hayatınızdaki kişi birilerinin tavsiyesiyle üçüncü kişiye yönelmiş. Ve burada yanlış yaptığını idrak edeceği bir süreç olacak dedi. Sen sessiz sakin kaldığın, sessiz sakin bekleme içerisinde olduğun bir süreç içerisindesin. Tamam, evet, ruhen uzaklaşmışsın belki ya da uzaklaştığınız bir dönemden geçiyorsunuz belki ama burada diyor ki bir takım sırların ortaya çıkmasıyla birlikte bu haberler sana da gelecek. Ancak burada da maddi anlamda bir rahatladığın enerjiye de gireceksin diye tek bir kart atmış arkadaşlar. Demek ki boğalar bu hafta artık yavaştan yavaştan maddi anlamda rahatlamaya başlıyorlar. Devam edelim. Kupa üçlüsü, kılıç ikilisi, kupa dörtlüsü, kupa ikilisi, tılsım beşlisi ve kılıç şövalyesi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan boğa burcum, önümüzdeki üç gün, üç saat ya da üçlü bir tarih içerisinde bir mutluluğun olacak. Tamam, ben bu önümüzdeki Mart'ın son haftası için bakıyorum ama e, üçlü vadelere dikkat et. yirmi üçü de olabilir. E, ne bileyim otuzu da olabilir. Üçlü vadeler, ayın üçü de olabilir. Önümüzdeki enerjiye bakıyoruz. Bir başarın olacak, bir mutluluğun, bir kutlaman olacak ve bu mutluluktan sonra şu gözündeki at gözlüğünü çıkartacaksın boğa burcu. Şimdi bir kişi seninle bir bağlantı kurmaya çalışacak. Ancak diyor ki yetenekli birisi, ağzı güzel laf yapan, güzel konuşan birisi. Ama bu kişinin sana iyimser bir yaklaşımı olacak senin kutlamanın akabinde. Ve sen ikilemde kalacaksın. Yani olmalı mı olmamalı mı? Buna değer mi? Değmez mi? Uzattığı eli tutmalı mısın? Gerçekten kaygılı devam edeceksin. Aslında duygusal anlamda yorgunsun. Maddi anlamda bir kutlaman olabilir belki bu. Çünkü duygusal anlamda yorulduğun süreçten geçiyorsun dedi. Ve bu kutlamanın üzerine de duygusal anlamda o kişi sana adım atıp bir teklifle geldiğinde de kafan ciddi anlamda karışacak. Bir de çok güzel ağzı laf yaptığı için kafan karışacak olabilir arkadaşım. Birazcık uyanık olmaya dikkat göster. Devam ediyorum. Kupa yedilisi, kupa kralı, değnek kraliçesi, ay kartı, değnek onlusu ve kupa sekizlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili boğalar burada diyor ki e, duygusal anlamda birisi var hayatında ancak senin sırtında o kadar fazla yük var ki ya da bu ilişki sana o kadar yük olmuş ki e, kendi gücünü yitirmişsin ya da kendi gücünün farkında değilsin. Şimdi burada tercih yapacak olan sensin bu hafta. Yani bir karar verebilirsin. Tamam ben yokum artık diyebilirsin ya da varım diyebilirsin ama bir karar vereceksin. Bu kararı verirken sakın dürtüsel davranma dedi. Aynı zamanda duygusal anlamda yaşadığın bu yorgunluk kendini güçlü hissetmene sebep oluyor olabilir. Ancak ne olursa olsun Gidiş ya da terk ediş ya da bitirmek, kangren olan bir kolu kesmek seni tüketmeyecek. Asla diyor, gördüğüne aldanma. Yani biterim, ölürüm, sürünürüm falan böyle şeyler düşünme. Kendi gücünün farkına varacaksın dedi. Kendi değerinin farkına varacaksın. Bunu anladığın bir süreç içerisinde olacaksın dedi. Evet, devam edelim. Tılsım sekizlisi, kılıç kahyası, tılsım kralı, ölüm, kupa kahyası ve kılıç ası. Evet Boğa burcum, ee, güzel geldi. Akıllı bir karaktersin diyor. Yaş tahtaya basmayan bir karaktersin. Basmak istemeyen bir karaktersin dedi. Ve e, anlam veremediğin, merakla beklediğin, sonu ne olacak dediğin konular, mevzular var dedi. Bu konular işinle de alakalı olabilir. Alanında usta olduğun bir işle alakalı bir mutluluk yaşayacaksın. Artık senin için değişim zamanı başlamış diyor Boğa burcum. Ölüm kartı değişim köklü olarak geliyor ve gerçekten köklü olarak değiştirecek. Alacağın bir haberin akabinde köklü olarak bir değişim yaşayacaksın ve bu değişimden asla korkma. Tamamen senin hayrına ve güzel bir şekilde gelecek diyor arkadaşım. Evet sevgili boğalar. Peki duygulara bakalım Boğa burcum. Önce senin duyguların. Aldım, kabul ettim yazan herkese şifa olsun arkadaşlar. Beğenen herkese şifa olsun. Parsımızın kanalını yorumlara ve açıklamalara linkini bırakıyorum. Oraya da abone olup eğlenceli videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kısa videolar, shorts videolar olacak o kanal. İzleyebilirsiniz. Şimdi önce senin duygularına bakıyorum Boğa burcum. Vuslat bekliyorsun, vuslat istiyorsun, kavuşmak istiyorsun, görüşmek istiyorsun, barışmak istiyorsun ama bunu her istediğinde hayal kırıklığına uğramışsın. Şimdi bu hafta bir yolculuk gündeme gelebilir. Ee, ve sen bu vuslatı hala bekliyorsun. Hayal kırıklığı yaşamana rağmen, üzülmene rağmen bu haftada bekleyeceksin diyor. Yani bir, bu vuslat beklentin var, temennin var ama birazcık zamana bırakman gerekiyor. Evet bekliyorsun, bekle, biraz süre tanı, zaman tanı ama e, emin ol zamana teslim olursan, akışa bırakırsan, akışta kalırsan kazanan taraf olacaksın dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda e, kendi kendine iyileşmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor. Belki de kendi içinde, belki de kendi hanesinde, belki de kendiyle barışmaya çalışıyor. E, şimdi burada diyor ki defalarca deneyimlenen bir durum var. E, Aranızda yaşanan sıkıntılar da belki defalarca denenmiş olabilir. Ancak ekstra olarak hane içerisinde bir sıkıntılı süreç gözüküyor burada. Aile bireyleriyle alakalı e, gizli saklı olan bir şey ortaya çıkabilir. Onaylanmayan bir durum ortaya çıkabilir. Ve burada diyor ki e, ne olursa olsun tamam bu sıkıntıyı yaşayacak. Bu sıkıntıyı yaşamasıyla birlikte geçmişe dönecek. Yani size dönecek. Önce şurada bir tokat yemesi gerekiyor. Bu tokadı yiyecek diyor. Baskın yapacak ya da baskın tarzı bir şey yaşayacak. Uygunsuz bir durum ortaya çıkacak dedi. Sonrasında orada yaşadığı acının ardından tekrardan geçmişe dönme, geçmişe sarılma isteği içerisine girecek olarak verdi arkadaşlar. Peki sevgili Boğa burcu, işaret kartımızdan mesaj alalım bakalım. Size ne mesaj verecek sevgili boğalar? Arkadaşlar üç tane kart alıyorum. Videoyu durdurabilirsiniz, odaklanabilirsiniz. Hangisine enerjiniz çekiyorsa onu alabilirsiniz. Ben açıyorum birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Birinci kartımın mesajı. Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendine barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmen gerekiyor artık dedi. Ve ikinci kartıma gelen mesaj aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemen gerekiyor. Aile büyüklerin haklı olabilirler dedi. Ve üçüncü kartımı seçen arkadaşım iletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet ediyorum de dedi arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, aldım kabul ettim diyen herkese şifa olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.